Yayalar, araçlar. Artık ne kadar tehlike arz ettiğini siz şu anda görüyorsunuz. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda arkadaşların verdiği e, buranın herhangi bir tehlike arz etmediği, e, onun için zamana bıraktıkları gibi bir şey izlenim var ama yine söylüyoruz, gördüğünüz gibi yanında, hemen yanında hem bir okul hem de bir spor kompleksi var. Artık tehlikenin büyüğünü başka nasıl anlatılır onu bilemiyorum ama e, buraya bir an önce müdahale edilmesi gerekiyor gibi geliyor. Çünkü hafta arası e, buradaki okul dolu. Yani öğrenciler geliyor ama bazı aileler bu tehlikenin farkına vardığı için çocuklarını okulları, okula göndermiyorlar. Şimdi bunun için acil ama çok acil kontrollü bir şekilde yıkılması lazım buranın. Çünkü ciddi anlamda tehlike arz ediyor. Ve şu anda e, siz de takip ediyorsunuzdur mutlaka. Sarsıntılar devam ediyor. Evet, Adana, Adana merkezli değil ama burada hissediyorum. Mesela Maraş Göksu'da beş büyüklüğünde bir deprem burada ciddi anlamda sarsıntıya neden oluyor. Hissediliyor. Ve halk panik halinde ne yapacağını şaşırıyor. Bu arada sosyal medyada birçok birlik, bilgi kirliliği var maalesef. Bunun da önüne geçilmesi gerekiyor. İnsanları bu kadar e, tedirgin etmenin bir alemi yok. Doğru, net, kesin bilgiler vermek gerekiyor ki depremin ne zaman, nerede, kaç büyüklüğünde olacağını hiç kimse bilemez haliyle. Şimdi e, tekrar bakıyoruz buraya. Evet. Yani bakın e, buradan yayalar gelip geçiyor. İnsanlar burada araçlarıyla geliyor geçiyor. E, şu an bakıyoruz. Evet. Tamamen boşaltılmış bir e, herhalde bir iş yeriymiş burası daha önce. Boşaltmışlar. Evler boşaltılmış. Pencereler sökülmüş. Ama bakın şurası işte şurası bir okul.
Ve burada gündüz eğitim yapılıyor. Şu yan tarafta gördüğünüz gibi bir spor tesisi. Burada da e, gençler geliyor, spor yapıyorlar. Vakitlerini geçiriyorlar ama hani ciddi anlamda bu gördüğünüz bina buranın çok e, tehlikeli bir yer olduğunu gösteriyor. Biz yetkililerden e, acil biçimde, bakın şimdi görüyorsunuz bir de araba, araç geçiyor buradan. E, bir araç geçiyor. Ve bu dünyanın en biz e, yetkililerden bu konuda daha duyarlı, daha hassas olmalarını bekliyoruz. Çünkü e, burası ciddi anlamda ufacık bir sarsıntıda yıkılma ihtimali var. Öğrencilerimiz, çocuklarımız, geleceğimiz burada. Sporcu gençlerimiz burada. Buna bir an önce çözüm bulmasını istiyoruz. Şimdilik e, yapılması gerekenler bunlar. E, çevre şehircilikten arkadaşlar veyahut da belediyeden, zannetmiyorum belediyenin olduğunu ama çevre şehircilikteki arkadaşlarımızın bu konuya bir an önce eğilip özellikle özellikle burayı ve buna benzer buna benzer cadde üzerinde, ana cadde üzerinde araç trafiğinin ve yaya trafiğinin çok olduğu yerlerdeki binaların bir an önce kontrollü bir şekilde yıkılması gerekiyor. Daha fazla can kaybı olmaması için, daha fazla insan kaybetmememiz için lütfen çevre ve şehircilik biraz daha hassas olursa çok güzel olur. Çünkü geleceğimiz tehlike altında. Maalesef ama maalesef öyle.